Meclis Geçenki ayki toplantıda e, Serdar, Serdar arkadaşımızın dile getirdiği GÖLFEST programıyla ilgili e, bir takım e, sorular sormuştu sözlü olarak. İdare sanıyorum bu konuda bir hazırlık yapıyordur zaten. Ama biz bunu e, toparlayıp yazılı soru önergesi şekline getirdik ve bu soru önergemizi vermek istiyoruz.
Buyurun. Evet arkadaşlar, bunu bir okuyun.
İl Genel Meclisi Başkanlığı'na beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdaresi Kanunu on dokuzuncu maddesi gereğince on üç on beş Haziran iki bin yirmi beş tarihinde, tarihleri gerçekleştirilen GÖLFEST programı ile ilgili aşağıdaki soruların her soru için ayrı ayrı karşılık gelecek şekilde yazılı olarak cevaplandırılmasını talep ediyoruz. Soru bir. Mülkiyet ve sorumluluğu İl Özel İdaresi'ne ait olan Gölpark'ta yapılan GÖLFEST programı ile ilgili herhangi bir organizasyon firması veya herhangi bir dernekle anlaşma veya sözleşme yapılmış mıdır? Soru iki. GÖLFEST programına katılan ve orada gelir amaçlı satış yapan reyonlardan ve esnaflardan para alındı mı? Alındı ise bu paraları kim aldı? Alınan ücretler hangi makbuz veya evrak ile tahsil edildi? Soru üç. Gölfest organizasyonunda para alındığına ait çok ciddi iddialar kamuoyunda konuşuluyor. Bu konuda İl Özel İdaresi'nin yetkilileri herhangi bir araştırma yaptı mı? Soru dört. GÖLFEST programının tanıtımı için ilan ve görseller hazırlandı, duyurular yapıldı. Bu konuda İl Özel İdaresi'nin ve bazı kurumların logoları yer aldı. Bu konuda ödeme yapıldı mı? Yapıldı ise ödeme miktarı nedir? Nereden ödenmiştir? Soru beş. Gölfest programında reklam görsellerinde yer alan sanatçıların tamamı gelip program yaptı mı? Ve ücretleri nereden ödendi? Soru altı. Gölpark İl Özel İdaresi'ne ait olduğundan bu programa katılan esnaflara yer tahsisleri kimler tarafından, hangi kriterler ile yapıldı? Yer tahsis bedelleri kimler tarafından alındı? Soru yedi. GÖLFEST programı ile ilgili idaremize veya resmi kurumlara herhangi bir şikayette bulunuldu mu? Adli makamlarda bu konuda açılan bir dava var mıdır? Soru sekiz. Karavanların olduğu bölgede ve yanında yer alan alanlarda çadır kuran vatandaşlardan günlük ücret alındığı, bu konuda makbuz kesildiği iddia ediliyor. Bu konuda İl Özel İdaresi'nin bilgisi var mıdır? Araştırma yapılmış mıdır? dört Ağustos iki bin yirmi beş Cumhuriyet Halk Partisi İl Genel Meclisi grubu adına İsmail Hakkı Elmas, Serdar Yavuz.